Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün sizlerle çarpanlar katlar, EBOB-Ekok, MEB örnek soruları 2020 bölümünün ikinci kısmına geldik gençler. Evet, hepinize eğlenceli ve keyifli dersler diliyorum. Başlayalım o zaman. Evet, ilk örneğimizle başlıyoruz. Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına dediğine göre birkaç tane kaldırıma, kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz 180 metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine 12'şer metre arayla, demek ki bu kaldırımları şöyle düşünürsek, bu kaldırıma 12'şer metre aralıklarla bakın 12, 12 şeklinde devam ediyor. 12'şer metre arayla kediler için, diğerine, yani diğer kaldırıma, bunun karşısına o zaman paraleline bir kaldırım daha yapalım. 15'er metre arayla, bakın buna da 15, 15, 15'er metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde. Bakın buraya dikkat. Başına ve sonuna da koyulacakmış. Birer tane karşılıklı olacak şekilde mama kapları koyulmuştur diyor. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına. Şunu demek istiyor. Buradaki ve de buradaki mama kaplarından aynı hizaya gelenlerin de yanlarına birer tane su kabı koyuyormuş gençler. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur diye soruyor bana. O zaman şimdi gençler. Burada bana şunu söylemek istiyor. Yani koyulacak olan su kapları 12 ve 15'in karşılıklı denk geldikleri. Yani 12 ile 15'in ekokunu soruyor bana gençler. O zaman 12 ile 15'in ekoku 60'tır. Yani her 60 metrede bir. Bakın her 60 metrede bir tane su kabı koyulacak. O zaman bakıyorum. Neydi? 180 metre uzunluğundaydı benim kaldırımlarım. 60. metreye bir tane. Bir 60 sonra 120. metreye bir tane daha. Bir 60 sonra 180. bitişe bir tane daha. Bakın bu bitişe zaten koyulmuştu, doğru mu? Öyle söylemişti. Başlangıç ve bitişe birer tane koyuluyor demişti. O zaman bitişte de başlangıçta da bir tane var. Aynı şeyi aşağısı için düşüneceğiz.
Burası da 180 metre. Ne olacak gençler? Her 60 metrede bir gene karşılıklı koyulacak. Bunun karşısına, karşısına, karşısına ve de karşısına. Ne olmuş oldu? O zaman 180 bölü 60'tan 3 tane kap koyulmuş olacak. Başlangıçta da olduğu için 4 tane, 2 tane kaldırım var. 4 kere 2'den 8 tane kap koyulmuş olacak gençler. Yani cevabımız Bursa seçeneği. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Evet, kartonumuz bu. Çiğdem bu kartonu keserek alanları oranı 1/2 olacak şekilde. Şimdi bu ne demek? Kartonu keseceğiz. İki tane parça oluşacak. Bu parçalardan biri bir birimken diğeri bunun iki katı 2 birim olmuş olacak. Buna dikkat edeceğiz. Bundan bahsediyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden biri değildir diye söylemiş bize. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl ayırmış? Şu şekilde düşünelim. A şıkkını deneyelim. Bakın parçalardan birinin bu olduğunu düşünelim. 1, 2 tane sıra var burada. O zaman diğer parçada şöyle olmaz mı? Diğeri de böyle olur. Burada da 1, 2, 3, 4 tane yatay sıra var. Bakın alanları oranı 1/2 olmayacak mıydı? Yani burası 1 birimse burası 2 katı. Yani aynen bu kurala uyuyor. Burası 2 birim. Burası da 2 katı 4 birim olmuş oldu. O zaman bu olabilir gençler. Şimdi diğerine bakıyorum. B şıkkına 3 tane almış. 3 tane almışsa yatay sıra bakın. Şöyle farklı renkle yapıyorum. Diğer üçü de diğerine kalacak. Gençler burası 3, burası da 3. Hani 1'e 2 oranı? Çünkü buranın 2 katı olmalıydı diğeri ama burada 1 katı. O yüzden gençler 1/2 kuralına uymuyor B şıkkı. O zaman gençler Çiğdem'in elde edeceği olası dikdörtgenlerden biri Bursa şıkkı olamaz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesinin 8200 miligram, 50 kuruşlukların ise 6800 miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem, Bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Bir insan niye böyle bir şey yapabilir? Şimdi çok madeni para vardır elinde. Tek tek saymayla uğraşmak istemez. O zaman tüm ağırlığı bir tanesinin ağırlığına böldüğü zaman direkt kaç tane madeni para olduğunu bulmuş olabilir. Bu bize kolaylık sağlayabilir. Yani bunu günlük hayatta da kullanabiliriz gençler. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem, bu paraları saymak yerine tartarak bulmak istiyor diyor. Aynen dediğimiz gibi. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paraları ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyor. Bu iki tartma işlemi sonucu birbirine eşit olduğuna göre 1 liralıkların ağırlıkları toplamı 50 kuruşların ağırlıkları toplamına eşit. Bu ne demek? 8200 ile 6800 bir yerde eşitlenecek demek. Yani bunun ekokunu bulmamız gerekecek gençler. Devam edelim. Birbirine eşit olduğuna göre Kerem'in biriktirdiği para en az kaçtır diyor. Şimdi gençler 8200 ile 6800'ün ekokunu büyük sayılar olduğu için çok fazla uğraşmayalım. Bunu küçültelim. Ne taktiğimiz vardı bizim? Şu sıfırları görmeme taktiğimiz vardı. O zaman sıfırları görmeyelim. 82 ile 68'in ekokunu alalım. 2'ye böldük. 41, 34. Şimdi gençler hatta burada da bu sayıları bulduğumuz zaman burada çok büyük bir sayı elde edeceğiz. Bence bu kadar büyük bir sayıyla uğraşmamıza gerek yok. Gene kısa yol olarak şöyle bir şey yapabiliriz gençler. Bakın buradan sonra 41 ve 34 kalıyor, doğru mu? Ve bunlar da aralarında asal. Ne olacak? 41 ve 34 aralarında asalsa şöyle buraya 34, buraya da 41 yazmış gibi varsayabiliriz. Yani 82 ile 68'in ekoku 2 çarpı 34 çarpı 41 olmuş oldu gençler. O zaman ne yaparım ben? Bunu ekokunun bu olduğunu bulmuşsam kaçar tane bu paralardan olduğunu bulmam gerekecek. Bu miktarları neye böleceğim? Her bir madeni paranın kütlesine. Şimdi gençler gene sıfırları görmeyelim bence. Sıfırlar sayıyı büyütmekten başka bir şeye yaramayacak bu soruda çünkü. O zaman ne yapalım? Şimdi benim 1 liralık madeni paralarımın kütlesi 8200'dü. Ben bunu 82 kabul etmiştim. O zaman her biri 82 gibi düşünürsek ekokunu 82'ye böldüğümde kaç tane 1 liralık para olduğunu buluruz. Bunu bakın çarpmadım çünkü sadeleştirme yöntemiyle 41 kere 2 82, bu 82'yi götürdü. 34 tane 1 liralık olduğunu buradan bulmuş olduk kısa yolla.
Aynı şekilde gençler 2 çarpı 34 çarpı 41 de ekok. Bunu 68 varsayalım 50 kuruşlukları. 68'e bölelim. Kaç tane 50 kuruşluk olduğunu bulalım. 68 nedir? 2 kere 34'tür. O da aşağıdaki 68'i götürür. O zaman gençler 41 tane de 50 kuruşluk olmuş oldu. Şimdi benden toplam biriktirdiği paranın en az kaç lira olduğunu soruyor. 34 tane 1 lira 34 kere 1'den 34 TL yapar. 41 tane 50 kuruş. Yani 41 çarpı 0,5 TL yarım TL'den 41'in yarısını zihinden kolayca hesaplayabiliriz. 20,5 TL yapar gençler. O zaman 34 TL 1 liralıklardan geldi. 20,5 50 kuruşlardan geldi. O zaman gençler 54,5 TL yapar bizim biriktirdiğimiz toplam paranın miktarı. O zaman cevabımız Ceyhan gençler. Evet arkadaşlar. Bir markette iki farklı marka bal satılmaktaymış. Bakın A marka ve B marka. Aşağıda biri 600 gramlık, diğeri 800 gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve üzerinde de satış fiyatları gösterilmiş. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir B marka balın satışından elde ettiği gelire eşitmiş. Buna göre marketin son bir hafta içerisinde bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaçtır? Şimdi gençler altını çizdiğim yer anahtar. A marka bal ve B marka balın satış gelirleri eşit. Yani sen 160, 160, 160 kazandığınla 180, 180, 180 kazandığın toplam para eşit olacakmış. Bu nasıl olur? 160 ile 180'in ekokunda eşit olur bu miktarlar. O zaman 160 ile 180'in ekokunu hesaplıyoruz. Gene kafadan hesapladım. Uzun uzun uğraşmamak için gençler, vakit kazanmak adına 160 ile 180'in ekoku 1440 TL'dir. Yani bundan da 1440 liralık, bundan da 1440 liralık satış yapılmış. Acaba kaçar tane satış yapılmış o zaman? Bunu hesaplayalım. 1440'ı 160 TL'ye bölüyorum. Kaç tane bundan sattığımı bulmak için 9 tane A marka baldan sattığımı buldum. Aynı şekilde 1440'ı 180 liraya bölelim. Böldüğüm zaman da 8 tane de gençler neyden bulmuş olduk? B marka baldan satmış olduğumuzu. O zaman şimdi bize neyi soruyor? Bir daha buraya dönüyoruz. Diyor ki marketin bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı kaç kilogramdır diye soruyor. En az kaç kilogramdır? Zaten ekoku bulduğum zaman en azı bulmuş oldum.
Benden kilogramı sorduğu için ben 9 tane A marka bal satmadım mı? 9 tane sattıysam her biri 600 gramdı. 9 kere 600'den 5400 gram sattım A markadan. Bunu bulmuş oldum. B markadan 8 tane satmışız ve her bir B marka 800 grammış gençler. O zaman 8 kere 800 6400 gram oldu B marka balın toplam satış kilogramı. Bana neyi soruyor? En az kaç kilogramdır toplamı diye soruyor. O zaman bunları toplayacağız bu ikisini. 5400 ile 6400'ü toplarsak 11.800 gram yapar. Bakın ben az önce gram cinsinden buldum. Ama bana kilogram cinsinden soruyor. 1 kilogram kaç gramdır gençler? Evet, 1000 dediğinizi duyuyorum. O zaman 1000 gramsa tam tersini düşüneceğiz. Gramı kilograma çevirmek için 1000'e böleceğiz. 1000'e bölmek demek 3 sıfır silmek demek. 1, 2. 2 sıfırını sildim. Üçüncü sıfırım olmadığı için virgül kaydırıyorum. O zaman 11,8 kilogram olmuş oldu. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize geçtik. Aşağıda modeli verilen otoparkın A, B, C, D olarak isimlendirilen her bölümünde 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış park yerleri bulunmakta. Bakın bunlarda da aynı. Yalnız bu tersi olmuş. Burada birden başlamış. Burada birden, burada birden ama belki de önemli değil bu bizim için. Önemli olan 16 tane her bölümde 16 tane park yeri olması. Sabah bu otoparka aracını park eden Burhan, akşam aracını almaya geldiğinde sadece park yerinin numarasının bir asal sayı olduğunu hatırlamakta. Gençler bu bazen bizim de başımıza geliyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. AVM'lere gittiğimiz zaman arabayı park ettiğimiz yeri bazen unutabiliyoruz çok büyük AVM'lerde. O yüzden ben genelde bölümün ve de numaranın fotoğrafını çekiyorum ki unutmayayım diye. Çünkü insanlık hali, araya bir şey girdiği zaman AVM'de dolaşmaya daldığımızda geri döndüğümüzde unutmuş olabiliyoruz bunu. Burada da adam ne yapmış unutmuş ama asal sayı olduğunu hatırlamış. O da oradan yola çıkmış. Evet, buna göre Burhan'ın arabasını park etmiş olabileceği kaç farklı olası yer vardır? Şimdi gençler, arabanın park yerinin numarası asal sayıysa ben buradan asal olanları seçeceğim. 1'den 16'ya kadar olan asalları alıyorum. 2, 3, 5, 7, 11 ve 13. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yer var A bölümünde. Burada da aynı numaralar yok mu? O zaman burada da 6 tane, burada da, burada da. 4 bölümde 6'şar tane yer var. 4 kere 6, 24 tane farklı olası ihtimal var. Tabi bu 24 yerinde hangisi acaba? Gene de çok kolaylık sağlamamış oluyor bu Burhan arkadaşa. O zaman cevabımız Ceyhan gençler. Evet, diğer örneğimize bakalım. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan, kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almıştır. Aşağıda Sercan'ın aldığı sinema biletlerinin ücretleri verilmiştir. Bakın, tam biletler 16'şer lira, indirimli biletler 12'şer liraymış. Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret, indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşitmiş. Yani 16, 16, 16 şeklinde toplam ödediğim ücretle 12, 12, 12 şeklinde ödediğim toplam ücret birbirine eşitmiş. Bu ne demek? 16 ile 12'nin ekoku olan bir sayı kadar eşit olacak bunlar. Çünkü 16 ile 12 nerede eşitlenir bu şekilde? Sayılar katına çıkıyor. Ekokunda eşitlenecek tabii ki. O zaman 16 ile 12'nin ekokunu alıyoruz arkadaşlar. Bunlar 48'de eşitlenirler. Yani 48'er TL ödemiştir bu arkadaş biletlere. 48 lira bunu ödediyse 48 bölü 16 3 tane tam bilet. Aynı şekilde 48 bölü 12 4 tane de indirimli bilet almış oldu. O zaman arkadaşlar 3 tam 4 de indirimli olmak üzere toplam 7 tane sinema bileti almış oldu. Yani cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. Evet, bu bölümün son örneğine geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bakalım, İstanbul'a gidecek 6'da harekete başlıyor, en son gece 12'de harekete bitiyormuş. İzmir'e gidecek olan otobüs 7'de başlıyor, en son 23'te bitiyormuş hareket saati. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a. O zaman yazalım şuraya 90 dakika, hatta işimize yarayabilir 1,5 saat yapar. İzmir'e gidecek olan da 120 dakikada bir. 120 dakika yani 2 saatte bir İzmir'e gidecekmiş. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri, buraya dikkat, aynı anda hareket eder. Yani ikisi de gidiyor, seferlerini yapıyor ama aynı anda kaç defa gittiklerini soruyor. Şimdi gençler aynı anda kaç defa gittiğini bulacaksak İstanbul'a giden 1,5 saatte bir, İzmir'e giden 2 saatte bir gittiğine göre 1,5 ile 2'nin ekokunu alacağız. 1,5 ile 2 nerede buluşurlar gençler? 1,5 1,5 ilerlersek, 2 2 ilerlersek 6'da buluşurlar. Yani bunlar 6 saatte bir aynı anda hareket edecekler. Bunu bulmuş olduk. Şimdi şuraya geri dönüyorum ama. Bu adamların ilk seferleri aynı anda mı? Hayır. O zaman ben 6 saatte bir kuralını uygulayacağım ama ilk defa ne zaman beraber hareket ettiklerini bulacağım. Ondan sonra 6'şar 6'şar beraber hareket ettireceğim. O zaman bakalım. İstanbul'a giden 1,5 saatte bir gidiyordu. 6'dan sonra ne olacak? 7.30'da, 7.30'dan sonra 9'da, 9'dan sonra 10.30'da şeklinde devam edecek. İzmir'e giden 2 saatte birdi. 7'den sonra 9'da, 9'dan sonra 11'de şeklinde devam edecek. Dikkat! 9'da aynı anda hareket ediyorlar. O zaman ilk beraber hareketlerini 9'da ettiklerini bulmuş olduk gençler. Şimdi ilk defa 9'da beraber hareket ederlerse her 6 saatte bir beraber hareket edecektiler. 9'a 6 ekledik 15. 15'e 6 ekledik 21. 21'e 6 ekledik 27. 27'de gece 12'den sonra 24'ten sonra saat 3 anlamına gelir ama dikkat. Son hareketleri bunun gece 0'da, çift 0'da yani 12'de, bunun 23'te. O zaman gençler ne olacak? Gece yarısı 3'te hareket edemeyecekler beraber. Yani ilk olarak 9'da, sonra 15'te, sonra da 21'de beraber hareket etmiş olacaklar. Yani aynı anda 3 defa hareket ederler. Yani cevabımız Bursa şıkkı gençler. Evet arkadaşlar, böylece bu bölümümüzün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki 3. bölümümüzde artık 2020 örnek sorularının tamamını çözmüş, halletmiş olacağız gençler. O zaman umarım keyifli bir ders geçirmişsinizdir. Ben şahsen size bu şekilde de ders anlatırken çok zevk aldım. Zaten ses tonumdan da anlamış olabilirsiniz. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. Kalın sağlıcakla. Bu arada bir saniye, bir yere kaybolmayın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.